Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. on altı Ekim Perşembe gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Ee, ben iyi olduğunuzu düşünüyorum ve iyi olmak da ee, sizin hakkınız olduğunu düşünüyorum. Ee, bugün kamera açmadım. Radyo tadında bir videoyu çekmek istedim. Birazcık yorgunluk da var ister istemez üstümde. Zaten bugün e, maç anlamında çok sakin bir gün arkadaşlar. Ee, çok fazla maç yok. Ama bu maç olmayan bültende liglerin açılmasına bir gün kala ben yine keyifli sizler için üç tane maç hazırladım. Ee, şimdiden tadını çıkartın. Ee, onun dışında arkadaşlar yarın için sizlere güzel bir haberim olacağını söylemek isterim ama sabırla lütfen yarına, yarınki videomu beklemenizi söyleyeceğim. Ee, bakalım size Alper Forza nasıl bir bomba patlatacak. Sizler yapmanız gereken tek şey kanalıma abone olun, beğenin ve takipte kalın. Bildirimleriniz açık olsun. Bakalım sizler için yarın nasıl bir güzel haber vereceğim. Bunu da sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Ama her şey adım adım ilerlemeli ve sağlam olmalı. Ee, şimdiden tadını çıkartın diyeceğim. Ee, bu sakin günde e, yine keyifli takılabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bu üç tane maçı da sizlerle güzel bir şekilde paylaşayım. Bakalım sizi bugün neler bekliyor görelim. Açılışı Finlandiya ile ilgili yapalım arkadaşlar. E, Tampere'yle Kuopion karşılaşıyor. Bence ilk yarı kilit olur. Dakika altmıştan sonra da ben maçın açılacağını öngörüyorum. Kups vites büyütür. Tampere'de bence eşlik edecektir. O yüzden hangi yarıda daha fazla gol olur? Bence ikinci yarıda daha fazla gol olacaktır. Oranda bir nokta seksen dokuz değerlendirenlere hayırlı olsun. Gün ikinci tahmininde Danimarka'dayız. Esbjerg'de Hobro karşılaşıyor. Bence ilk yarı açılışı ağır bir tempoda olur. Hobro ilk yarı direnir ve maçı da ilk yarıdan özellikle kaybetmeyecektir. O yüzden burada tahminim ilk yarı sıfır iki çifte şans Hobro ilk yarıyı kaybetmez. Oranda bir nokta otuz dört değerlendirenlere hayırlı olsun. Günün son tahmininde İngiltere'deyiz. Huddersfield'le Bolton karşılaşıyor. Erken gol bana göre bu maçta kokmuyor. Hoods bence sabırlı oynayacaktır. Bolton da ilk yarılarda blokta kalacaktır. O yüzden ben ilk kırk beş dakikanın gol anlamında sakin geçeceğini düşünüyorum. Yine de ilk yarı bir gol olsa da ikinci gol bence olmayacaktır. O yüzden tahminim ilk yarı bir buçuk gol altı, oranda bir nokta otuz üç değerlendirenlere hayırlı olsun.
Çok sağ olun dinlediğiniz için. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Bu üç maçın oranı üç nokta otuz beş üç nokta kırk seviyesinde. Umarım üçte üç yaparız ve size kazandırırız. E, onun dışında dün V I P gruplarımda tatil yaptık maç olmadığından dolayı ama sizler yine de benim ücretli V I P gruplarıma katılmak isterseniz bilgi için bana Telegram'dan D M atmanız yeterli. Ben linkleri YouTube yorum ve açıklama kısmına bırakıyorum veya kamerada, ekranda görüyorsunuz. Kare kodu okutarak da direkt bana Telegram'dan da yazabilirsiniz. Yarın için güzel haberimi sabırsızlıkla lütfen bekleyin. Lütfen yarın herkes de benim çektiğim videoyu izlemeye gayret göstersin. Çünkü bu güzel haber bütün iddaa oyuncularını ilgilendiriyor. Şimdiden bence tadını çıkartın demek istiyorum. Bugünlük benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.